Yatağan deplasmanında 2-2 berabere kaldınız.
Evet.
Maçı değerlendirir misiniz?
Maça gelince hafta içerisinde iyi hazırlanmıştık. Hedefimiz oradan 3 puanla dönmekti. Yatağan maçında da oyuna iyi başladık. İlk yarı 2-0 öne geçtik. İlk yarıyı 2-0 bitirdik. İlk yarıda taraftarların ve oyuncuların biraz agresif olması rakibin olayları alevlediler. Alevlik yaptılar. Orada bizim birazcık dengemizi bozmaya çalıştılar. Tabii ki biz de ona biraz ayak uydurunca onların istediği oldu. İkinci yarıda da talihsiz iki tane gol yedik. Pozisyonlarımız vardı. Yakaladık. Olmadı. Maç 2-2 bitti ama kazanmamız gereken bir maçtı. Kısmet buymuş. Bir puanla döndük. Oyuncularımı kutluyorum. Oyuncularımı gayet güzel mücadele ettiler. 3 haftadır da bir serimiz var. Onun devamını getirttirdik. Burada oyuncularıma tekrar teşekkür ediyorum. Daha iyi olacağız. Önümüzdeki maça hazırlanıp yolumuza devam edeceğiz.
Evet hocam, bu hafta Didim Belediyespor geliyor buraya.
Evet.
O maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
O maç içinde Didim de kendi sahasında bu hafta kaybetti. Biz puan aldık. Biz biraz daha moralliyiz. Bu hafta iyi çalışıp bu maça iyi hazırlanmamız gerekiyor. Şimdiye kadar oynadığımız maçlardan en zor maçlardan bir tanesi olacak bu maç. Çünkü onların da bu maça çok önem vereceklerini düşünüyorum. Bizim için de önemli bir maç. Burada hazırlıklarımızı kazanmak üzerine yapıp inşallah pazar günü 3 puanla ayrılacağız diye düşünüyorum. Oyuncularıma güveniyorum. Biz bir takım olduk. Yönetimiyle, futbolcusuyla, hocasıyla, taraftarlarımızla, yeni yeni taraftar gruplarımız da oluştu. Bize sahip çıkıyorlar. Artık kolay kolay bizim bileğimizi bükecek takım olmayacak. Biz daha iyi yerlere geleceğiz. Bu maçı da kazanıp bir üste çıkmak istiyoruz.